Açtılar.
Şahinbey Belediyesi İşkur Gaziantep İl Müdürlüğü ve KOSGEB arasında 2015 yılı içerisinde vatandaşların kendi işlerini kurmaları amacıyla başlatılan kursu tamamlayan 122 kursiyer sertifikasını aldı.
Şahinbey Belediyesi konferans salonunda düzenlenen törene Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, İşkur Gaziantep İl Müdürü Siraç Ekin, Belediye Başkan Yardımcıları ve kursiyerler katıldı. Şahinbey Belediyesi İşkur ve KOSGEB arasında müşterek yapılan projeyle eğitim alan kursiyerlere 70 saat süren eğitim sırasında günlük 20 lira ödenek verildi. Kursiyerler tamamladıkları kurs sonrasında aldıkları sertifika ile birlikte KOSGEB'e başvurarak 50 bin lira hibe ve 100 bin lira kredi almaya hak kazanacak. Törenin açılış konuşmasını yapan Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Gaziantep'lilerin girişimci bir ruha sahip olduğunu ifade etti.
Belgelendirdik ve 2016'nın Temmuz'undan sonra çıkan mevzuat, yapılan mevzuat değişikliğinden sonra bizim vermiş olduğumuz sertifikaların çok büyük bir önemi olacak. O yüzden mesleki eğitim kurslarına katılarak işbirliği içerisinde gerçekleştirdiğimiz programlar sonrasında sertifikaları alan bütün katılımcılarımızı yürekten kutluyorum. Ben bu programı tertip eden Sayın Başkanım ve Başkan Yardımcılarına, ekibine, KOSGEB Müdürümüze ve bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.
İşkur Müdürü Siraç Ekin ise Şahinbey Belediyesi ile birlikte girişimcilik kurslarında çok önemli projelere imza attıklarını belirtti.
Güzel bir müdürümüz var. İsmi Siraç Ekin. Ona gidin, size yardımcı olur. Bilmiyorum artık ne yapıyorsunuz. Mutlaka oluyorsunuzdur. Ondan şüphemiz yok. Ama buradaki esas temelimiz bizim sizlerin kendi iş yerinizi açmanız ve işinizi geliştirerek işinizin patronu olmanız, belki yanınızda birkaç tane de eleman çalıştırmanız. Bu önemli. Kursları tamamladınız. 70 saatlik bir eğitimden sonra biz geçen yıl müdürümün ifade ettiği gibi 400 kişilik kendi işini kurmaları için girişimci yetiştirmek üzere bir protokol imzaladık. Bundan önce 96-100 kişi sertifikasını aldı. Şimdi de inşallah 122 kişiye sertifikasını vereceğiz. Böylelikle inşallah kendi işlerini kuracaklar. KOSGEB müdürümüz de gerek hibe gerekse faizsiz kredi konusunda gerekli destekleri sağlayacak. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu tür faaliyetlerimiz devam edecek. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Ülkemizi ve hepimizi de kazadan beladan muhafaza eylesin diyorum. Ve hepinizi yürekten tebrik ediyorum. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Konuşmaların ardından 122 kursiyere girişimcilik sertifikaları verildi.
Levent Şimşek, İskender Eren.
Mutlu Keskin Başkanım.
Down sendromlu çocuklar için kafe açacak.
Gaziantep'te 3 yıl